Merhabalar. Aslında bu videonun başı var fakat kedimiz kamerayı devirdiği için bu şekilde başlamak zorundayım. Video kayboldu çünkü. Bugün size evde kayısı yağı nasıl yapılır onu anlatacağım. Çünkü çok faydaları var kayısı yağının. Bunu kaçırmayın lütfen. Kayısı mevsimi geçmeden olgun kayısı kullanıyoruz ve iyi sızma zeytinyağı kullanıyoruz. Yanında isterseniz zeytinyağı yerine fındık yağı da kullanabilirsiniz. Yağınız iyi bir yağ olsun. Bu kayısı yağının o kadar faydaları var ki arkadaşlar. Cilt bakımından tutun da saç bakımına kadar, bağışıklık sistemini güçlendirmeye kadar birçok faydası var. Anlatmaya çalışacağım size. Kayısıları bu şekilde yıkadım ve eziyorum. Ezerek yapacağım ben bu yağı size. Evde çok güzel bir bakım yağı olacak size. Aynı zamanda içebileceksiniz. Kedimiz yine kamerayla oynadı. Onu düzelttim geldim. Bu arada ben bir akşam çekimi yapıyorum sizler için. Böyle yapmak istedim bu sefer de. Şimdi kayısıyı, olgun kayısı seçtim ve ezerek kullanıyorum. Ezerek kavanozuma yerleştiriyorum. Çok güzel bir kayısı yağı yapıyoruz. Bu yağı sızma zeytinyağıyla, fındık yağıyla yapabilirsiniz. Müthiş faydalı bir yağ elde edeceğiz. 3 hafta güneşte bekleteceğiz bunu ve müthiş bir şifa oluşturacağız evde kendimiz yaparak. Yüzdeki cilt kırışıklıklarını açabilen bir özelliğe sahip olacak bu yağ. Üzerine de geçene kadar gerçek sızma zeytinyağıyla dolduruyorum ve kapağını kapatıyorum daha sonra. Sonra güneşte bekleteceğim. Saç için de müthiş etkileri var. Saçları parlaklaştırır, saçtaki cilt tonunu güzelleştirir, düzgünleştirir. Aynı zamanda cildi de sıkılaştırır, kırışıklıkları açmasının yanı sıra. Bu yağı muhakkak yapmaya çalışın. Yalnız kullanırken, özellikle cildinizde kullanırken birebir başka bir yağ ile, yani bu yaptığınız yağı bir parça bundan koyuyorsanız bir parça da gerçek sızma zeytinyağı koyarak kullanın. Alerji yapma olasılıkları var bu tarz yağların. Kullanırken bunlara dikkat edelim cildimizi korumak adına. Aynı zamanda bağırsaklar çalışmasını çok güzelleştirir. Kabızlıkla savaşır. Aklıma gelen şeyleri söylemeye çalışıyorum. Bağışıklık sisteminizi çok güzel güzelleştirir. Şöyle bir parça, bir kaşık yağı bir su bardağı suda içerseniz bağışıklık sisteminizi çok güzel güzelleştirir. Bir de kolesterolü düşürücü bir etkisi vardır. Bunu da atlamayalım lütfen. Salatalarınıza koyabilirsiniz bu yağı. Yemeklerinize, zeytinyağlarınıza kullanabilirsiniz. Hiç korkmadan müthiş etkileri vardır. Birçok vitamin ve mineraller barındırır bu arada. Mesajlar da gelmeye devam ediyor. O yüzden kusur. Kayısı yüksek oranda omega 6 içerir ve yüksek oranda potasyum içerir. Bu da daha sağlıklı hale getirir bu yağı.
Bakın yaptık yağımızı. Türkiye'nin yaş kayısı üretiminde dünya birincisi olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Kayısı yağımız 3 hafta sonra kullanıma hazır hale gelecek. Kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın.